Arkadaşlar evden çıktım, limana doğru yürüyorum. Yaklaşık bir saattir yürümekteyim. Zaman zaman da çekim yapmaya çalışıyorum. Burası Ordu merkez. Hem şehri size biraz tanıtayım dedim. Bugün cumartesi, yarın seçim var. Oldukça gürültülü. Siyasiler sağ olsunlar en fazla korna sesi çıkaran seçim kazanacağını düşünüyorlar. O yüzden bazı yerlerde doğal sesler yerine arkada fon müzikleri duyabilirsiniz. Ben rıhtıma yaklaşıyorum. Bakalım bugün neler tutacağım. İskorpit yakalamayı hedefliyorum. Bakalım göreceğiz. Belki istavrit de olabilir. Rıhtımda kimse yok şu an. Koca alanda olta atan tek ben varım. İftara az kaldı çünkü. Şimdi ben geldim. Birazdan takımlarımı hazırlayıp dibe doğru şu kıyı kısma, şuraya şöyle bu alanda iskorpit yakalamaya çalışacağım. Burası çok takılıyor. Denemek isteyenler olursa dikkatli olsunlar ama takılmalara da hazırlıklı olsunlar. Bunu göz göre göre buradan atış yapsınlar. Çünkü çok takılmalar oluyor. Bakalım. Şöyle hazır yaptığım takımlar da var. Yemli atmak için. İskorpit deneyeceğim. Ya da şöyle drop shot tekniğiyle ikili şöyle küçük silikonlar var. Bunları dipte zıplatarak belki iskorpitleri kandırabilirim. Şimdi bunun için drop shot takımı yapacağım. Hem bunu size göstereyim. Hem de bir taraftan kendime takım hazırlamış olurum. Bir taraftan da yemli takım. İki tane oltam var zaten yanımda. İkisini de kullanırım. Arkadaşlar bu benim küçük oltam. Şöyle 1-1,5 metre kadar boyu var. 500'lük bir makinesi var. Bunu derede kullanıyorum genelde. Şimdi bununla iskorpit yakalamaya çalışacağım. Eğer yakalarsam çok keyifli olacaktır. İskorpit için kullandığım takımı göstereyim. Şöyle kendi yaptığım T köstekli tek kanca dibe yakın. Şöyle istavrit vardı yanımda. Onun kafasını kestim koydum. Gayet kanlı kanlı.
Ve şeyin sahipleri
Şimdi bunu dibe gönderelim.
Dibe yavaş yavaş bırakacağım ve dibi gördüğüm zaman hemen toplayacağım çünkü takılma ihtimali çok yüksek. Evet. Dipte. Ben diğer takımı hazırlarken şimdilik beklesin. Dibe indirdim ve sabitledim. Evet, bir şey var. Bakalım ne?
Yok mu?
Var.
Ya.
Güzel kafa atıyor sanırım iskorpit. Kamışı düşürüyor daha. Evet, güzel boy bir iskorpit.
Haydi bakalım.
Sezonu açtık.
Hadi bismillah. <laughs> Ay, ne bu şimdi?
Bu zehirli bir balık.
Yeniliyor mu?
Mükemmel. En lezzetli balık. Ama çoğu kişi bilmiyor.
Süper.
<laughs> Söylemeyin.
Ya.
<laughs> Aramızda kalsın.
Dur bakalım.
Yani bu dikenleri falan zehirli, uyuşturuyor. Ama lezzeti harika. Arkadaşlar ilk iskorpiti aldım. Şöyle yakışıklı bir balık bilmeyenler için. Takılmalar çok fazla. Takılmalar çok olmasa çok daha keyifli olacak. Hava gerçekten çok sakin, çok güzel. Evet, aldım. Aldım. Güzel boy. Gayet güzel. Çok güzel. Görebiliyor musunuz? Çok güzel bir iskorpit. Çok güzel. Ya da kaya balığı mı? Farklı kaya balığı. Çok güzel, çok büyük. Bunu yiyenler var arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben yemeyeceğim. Hemen bunu suya iade edeceğim. Bunu geri bırakacağım. Kimse bunun etini yiyor. Beyaz bir eti varmış ama şuna bir bakın Allah aşkına. Bu yenir mi ya? İnsan olsa sevilmez. İade edelim.
Takımı ziyan etmeden tutmaya devam. Şöyle yeme bir iki tur geçirin. Bu kadar kolay. Dibe ulaştığında da takımı sabitleyin. Küçük hareketlerle takımı takmadan yemi hafif oynatarak balığı cezbetmeye çalışın. Hepsi bu kadar. Ve gerçekten çok keyifli. İnce takım kullanırsanız çok fazla keyif yapabilirsiniz. Eti de çok lezzetli ayrıca. Arkadaşlar hava harika. İko İskorpit'te devam ediyorum şu an. Vuruşlar var. Her an üçüncüyü de alabilirim. Şu an yem olarak 2-3 akşam önce tuttuğumuz istavritler vardı. Onlardan şöyle parmak boğumu kadar kesip takıyorum. Kullandığım kancalar genelde büyük. Ağızları büyük. Çünkü iskorpit büyük ağızlı bir balık. Alttan tasmaladığınız için büyük olması avantaj sağlıyor. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum. Drop shot takımını da hazırladım. Karanlık olunca bunu da kullanmaya başlayacağım. Yemi kontrol etmek istiyorum. Bir süre vuruş olmayınca yemi kontrol edin, takılıp düşme ihtimali var. Yem duruyor ama biraz eskimiş, bunu tazeleyeceğim. Hemen şöyle size göstereyim. Mesela bir istavrit ya da hamsiden 3 parça yem çıkar. Şöyle. Şöyle şuradan takıp gözden çıkarıyorum. Şuradan bir yerden çıkarın. Şöyle durması yeterli. Şimdi yer değiştireceğim. Biraz da buradan atalım. Şu an bir hareket var. Evet var. Küçük bir şey ama. Küçük. Küçük bir balık. Küçük bir iskorpit. Bunu almayacağım. Geri bırakacağım.
Şu an bir hareketler var. Birkaç dakikadır güzel vuruşlar var. Normalde ben iskorpit takımına fosfor boncuk da takıyorum ama bunda yok şu an. Zaten bu yazdan sonra ilk gelişim. Bu sefer aldım. Yine büyük bir gomit balığı. Keşke yenen lezzetli bir şey olsaydı. Oğlum ters tarafa gidiyorsun. Hadi git. Hadi bakalım. Bu balığın küçüğünü levrekte canlı yem olarak kullanıyoruz. Arkadaşlar önemli olan aksiyon. Yani ben bugün <laughs> iskorpit tuttum, 2 tane güzel. 3 tane de büyük kaya balığı yakaladım. Ama yakaladığım balıktan ziyade aldığım keyif çok iyiydi. Evet. Bir şeyin <laughs> ağzında. Ha, sanırım yine o büyük bir gomit. Çok büyük. Oo. Şuna bakın. Aynısını geri mi aldım? Bu balıktan bugün 4 ya da 5 tane yakaladım. Gelme bir daha. Kayboldu. Küçük vuruşlar var. Bekleyeceğim. Aldım. Aldım. Bu sanırım küçük bir iskorpit. Evet. Çok da küçük değil ama aldıklarımdan daha küçük bir boy. Şöyle bir bakalım.
Ağzını açarsa göstereceğim ama açmadı. Bunu geri bırakacağım. Şöyle. İskorpitimizi geri atalım.